Şimdi dokuz Dragon set. İçeride dokuz Dragon set var. Dual Opal üç. Direkt S S B var. Mükemmel. Sos var. Rock artı üç. Sos artı üç. Diamond Ring artı üç. sekiz Murky, yedi Hanguk artı on Raptor. Amulet of S T R artı üç var. Bir de S A S artı üç var ekstra. Bir de yedi S S. İşte Valkyrie, Patos kanatlar. Kanatlar zaten H P dikili. Bir tane de Şerif kırdırırız. on numara. Orası benim yerim. Kaç atak var? altı bin iki yüz altmış sekiz mi? Şu rivalim ya. Sen benimsin ya. Gel buraya gel. Adamı yakalarsam ölür ya. Çok rahat bir şekilde. Yakaladım. Kanka ben sana çok rahat şekilde öleceksin diyorsam öleceksin. Magi ne yapıyorsun Magi? Ah be Priest, ah be Priest süper attı. Hmm. Okçu da var ya. Okçu bütün skill'leri yedin ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Canına susadı ya Priest. Canına susadı. Mantıklı adamı seviyorum işte bak. Böyle atak kırma atmıyorsun ya. Tamam sen öldün. Ama kalabalık çektiler. Şunun yanına kaçmam lazım. Seni çıkartır mıyım lan aradan? Ah be. Bir kill aldık oradan da öldük. Kanka sen o skill'i basana kadar öldün ki. Dördüncü smash'ı her zaman vuracaksınız chat. Bir de kırıp. Tamam bu öldü. Bu öldü. G G's.
Bu kimmiş? Ser gelmiş. Pardon, okçu da gelmiş. Asas'a fokus olalım bir. Asas öldü. Sıra Warrior'da. Warrior kalkanla vuruyor bana. Mükemmel, mükemmel. Bize böyle oyuncular lazım işte. Bize böyle oyuncular lazım. S combo yapmıyorum kaçmasın diye. Tam bu da öldü. Warrior vurma mı diyor.
Altına James'in süperi düştü. Sana alacağım on. Aldım on. Ben bir sapsak verdim içine. Aldım ikinci onunu. Hemen Billy Just tipsi var. Bak Priest D B D B Maliso full o şu an.
Evet.
Aldım kendi tek kürümü. Arkandalar. Okçu elimi.
Çok içte durma, çok içte durma. Geliyorum.
Kafamda Wilson arkamda Wilson var.
Evet, evet. Okçunun peşinden koşalım. Okçunun peşinden koşalım. Arkamızdan geliyorlar zaten.
Ne var solda sağda.
Mage Park.
D B'si düştü.
Evet.
Malis'te düştü unuttum şu an. Sana ben kür aldım. Oraya doğru toru uzattım. Orası torlu. Gel kafamda Avalanche var. D bir. Ben süper yedim. Peki. Ya kafamda şu Priest Paris kesene. Süper düştü Morgan. Birli olan. Süper düştü. Malis'te düştü. Full şu an.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Doldurdum bunu.
Onu kestiğin gibi bu şu an toru açtım. Bu da dolu. Gel işte o tekrardan geldi. D B'si düştü. Malis'e düştü. Şu an full'u. Aldım sana bir teklini. Magesine doğru koşabilirsin. İki tane mage var.
Evet, evet, evet.
Uzağım atamadım bir şey. Avalanche Malis'e düştü. Sağa çekti.
Devil T S'nin süresi bitti.
D B'li Malis'te o. Toru da açtım ona. İleride Mage'i var. Yakalayabilirsen bu da Malis'te.
Evet, gidiyorum oraya doğru.
Malis'te bak Blackstone Malis'te. D B'si de geldi. Aldım bir on. Hemen Pires var kafamda. Abenasa süper düştü. Süperli Malis'te. Kafamda kaf bak. D B atıyor şu an. Çok güzel. Gel bir, birden gelsene arkaya. İki kişi var burada. Eğer des olabiliyorsan olamıyorsun. Malis'i düştü. Kaçmadan Malis'i. Senin kucağına geliyor şu an. Torlu orası bir de.